Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürü Hamza Aydoğdu, Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesiyle Aksaray Valisi olarak atandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan kararnameye göre aralarında Aksaray'ın da bulunduğu kırk bir ilin valisi değişti. Aksaray'a Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürü Hamza Aydoğdu atandı. Aksaray Valisi Ali Mantı ise Mülkiye Baş Müfettişliğine atanarak merkeze alındı. Aksaray'ın yeni valisi Aydoğdu'nun önümüzdeki günlerde göreve başlaması bekleniyor. Aksaraylı iki hemşerimizden Avni Çakır, Kastamonu, Erkaya Yırık ise Elazığ valisi olarak atandı. İçişleri Bakanlığı Valiler Kararnamesi üzerindeki çalışmasını geçtiğimiz günlerde tamamlayarak Cumhurbaşkanlığına gönderdi. Cumhurbaşkanlığı kararname üzerine bir süre çalışarak vali kararnamesinin son şeklini verdi. Kararname dün akşam tamamlandı. iki bin yirmi iki yüz yetmiş dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararının ayrıntıları ortaya çıktı. Kararnameye göre on yedi ilin valisi Mülkiye Baş Müfettişi yapıldı. yirmi dört ilin valisi başka illerde görevlendirildi. Bazı kaymakamlar ve yüksek düzey bürokratlar vali olarak atandı. Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürü Hamza Aydoğdu Aksaray Valisi olurken, hemşerilerimiz Melikgazi Kaymakamı Erkaya Yırık Elazığ Valisi, Mülkiye Başmüfettişi Avni Çakır Kastamonu Valisi oldu. Avni Çakır kimdir? bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Aksaray'da doğdu. İlk, orta ve lise tahsilini Aksaray'da tamamladı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan yılında Tekirdağ Kaymakam Adayı olarak Mülki İdare Amirliği mesleğine başladı. Sırasıyla Manisa Selendi ve Bolu Kıbrısçık ilçesinde kaymakam vekilliği, Sivas Akıncılar, Kars Akyaka ve Yozgat Çayıralan ilçelerinde kaymakamlık görevinde bulundu. iki bin iki yılında Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda Mülkiye Müfettişi olarak göreve başladı. iki bin üç yılında Mülkiye Baş Müfettişi oldu. yirmi bir Haziran iki bin on yedi tarihli ve otuz bin yüz üç sayılı resmi gazetede yayımlanan iki bin on yedi iki yüz altmış bir sayılı kararname ile atandığı Bakanlık birinci Hukuk Müşavirliği görevine yirmi sekiz Haziran iki bin on yedi tarihinde başladı.
Erkaya Yırık kimdir? bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Aksaray'da doğdu. İlk öğrenimini Almanya'da bitirdikten sonra orta ve lise eğitimini bin dokuz yüz seksen seksen yedi yılları arasında Aksaray'da tamamladı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında girdiği Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye Bölümünü bin dokuz yüz doksan bir yılında bitirdi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Niğde Kaymakam adayı olarak mesleğe başladı. Kastamonu Araç ilçesinde Kaymakam Vekilliği, Konya Emirgazi, Sinop Dikmen, Bingöl Yedisu ve Yozgat Şefaatli ilçelerinde ise kaymakamlık görevlerinde bulundu. iki bin beş iki bin altı yıllarında İl Özel İdaresi Genel Sekreteri olarak görev yaptığı Aksaray'ın tüm ilçe, kasaba ve köylerinde bulunan altyapı, üst yapı, eğitim, sağlık, tarım ve diğer alanlardaki birçok projeyi bizzat uyguladı. Aksaray'ın Eskil ilçesinde yer alan ve işçiliğiyle göz kamaştıran Ulu Cami yıllara meydan okuyor. Aksaray'ın Eskil ilçesinde yer alan Selçuklu mirası Tarihi Ulu Cami yıllara meydan okuyor. Saklı hazine olarak da nitelenen eski Ulu Cami'nin ikinci Kılıç Arslan döneminde yapıldığı tahmin ediliyor. Ahşap işçiliği, kök boyadan yapılmış bitkisel süslemeleri ile geometrik şekillerin göz kamaştırdığı Eskil Ulu Cami'ye ulaşmak için sizi tarihi binlerce yıl öncesine dayanan Antik İpek Yolu karşılıyor. Daha sonra kavaklarına türküler yakılan Eşmekaya kasabasından Eskil ilçesine doğru süzülürken sağ tarafınızda Roma İmparatorluğundan kalma Böğet Barajı selamlıyor sizi. İnsana ferahlık veren, cadde boyunca ekilen rengarenk güllerden sonra saklı hazineye varıyorsunuz. Kanal altmış sekiz Televizyonu Eskil muhabiri Kadir Altan'a cami hakkında açıklamalarda bulunan emekli İmam Hatip Okul Müdürü Yahya Kemal Güden Dede, merhum Yavuz Sultan Selim'in Eskil Ulu Camii'de namaz kıldığını söyledi.
Eskil Ulu Cami ahşap yapı olarak Selçuklu mimarisi ile yapılmış. Uzun yıllar hem cami hem de Kur'an kursu eğitimi veren bir kurum olarak hizmet vermiş. Daha sonraki zaman içerisinde Eskil'in kasaba olup genişlemesiyle Eskil Ulu Cami iki defa büyütülmüş. Bir tanesi kuzey tarafına genişletilmiş, bir tarafı da batı tarafına genişletilmiş. İki tane efendim genişletmesi yapılmış. Daha sonraki bizim çocukluk yıllarımızda hatırladığımız cemaate yetmeyince merkezi yer olduğu için tüm yaylalar cuma günleri buraya gelir, burada namaz kılarlardı. Herkes buraya gelirdi. Ve burada yetmeyince kenarlarına ve kuzey tarafına ikinci bir namaz kılacak tahtabaşı dediğimiz yerler yapılmış. Eskiden bizim tanıdığımız ilk yıllarımızda Ulu Cami'nin üstü tamamen toprakla kaplıydı. Daha sonra çatısı yapılmış. Tahtadan yeşil böyle bir minaresi vardı. Ve caminin önünde de hemen Doğu güney köşesinde ezan taşı vardı. Müezzinler orada ezan okurlardı. Ve cuma günleri cami gerçek cami olma fonksiyonunu yerine getiriyordu. Eskil'in birçok yaylasından değil mi? Tamamından, Karakol yaylasından başlar, Koçlara kadar tüm yayladaki Müslümanlar cuma günleri buraya gelirler. Cuma namazlarını burada kılarlar, ihtiyaçlarını eskiden alırlar ama aynı zamanda Eskil'de kalan insanlar da misafir olurlar. Onlar misafir ağırlarlar. Böylece komşuluk, akraba ve bölge insanları birbirleriyle kaynaşma görevinde yapardı. Ulu Cami bu özelliklerinden dolayı tarihidir. Benim bilebildiğim bin beş yüz on beş on altı yıllarında Yavuz Sultan Selim Han merhum Çaldıran Savaşı'na giderken, İran üzerine giderken Eskil'e uğramış ve Eskil'de Ulu Cami'de burada namaz kılmış ve o dönemden sonra da Osmanlı padişahları adına burada hep hutbe okunmuş. Ve dolayısıyla tarihi bir özelliği vardır. Burada namaz kılmak bana huzur verir. Diğer mescitlerden farklıdır. Çünkü ecdat yadigarıdır. Bizim çocukluğumuzda Ulu Cami'nin altından belki Türkiye'de hiç olmayan özelliği pınar akardı. Caminin altından akan pınar yazın camiyi serin yapar, kışın da kalorifer görevi yapar, ısılı tutardı. Ve biz o önünde akan pınardan abdest alır, cemaat de oradan abdest alırlardı. Daha sonraki zaman içerisinde yeraltı sularının kaybolmasıyla o özellik de kayboldu. Biz ona çok üzülüyoruz. Efendim, hatta benim okuduğum Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Aksaray'ını anlatırken Eskil Ulu Cami'nin altından pınarın aktığını zikreder. Efendim, bu da bize gurur verir. Tarihi bir özelliği vardır. Defalarca değişmiş olmasına veya tadilat geçirmiş olmasına rağmen ahşap yapısını korumuş, tamamen ahşaptan yapılmış ve insanlar da burada namaz kıldıkça huzur bulurlar. Biz de huzur buluruz ve inşallah bizden sonraki gelen nesiller de bunu yaşatırlar.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy normalleşme süreciyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. AK Parti Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, televizyonumuzda katıldığı canlı yayında gündemi değerlendirdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın koronavirüs salgını ile ilgili normalleşme adımlarını açıkladığını aktaran Altınsoy, on sekiz yaş altı ve altmış beş yaş üstünün sokağa çıkması, düğün salonları, sinema salonlarının açılış tarihi, kafe, lokanta ve kıraathanelerin çalışma saatleriyle ilgili yeni düzenlemelere gidildiğini bildirdi.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni normal dediğimiz düzenin bir süre daha devam edeceği gerçeğine kendimizi alıştırmalıyız sözüne vurgu yapan Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, salgın dönemini özellikle Avrupa ile kıyasladığımızda en az kısıtlama, can kaybı ve ekonomik sıkıntıyla atlattığımız bir gerçektir. Türkiye aynı kararlılıkla yoluna devam ediyor. Salgın tamamen bitene kadar yaşantımızı maske, mesafe, temizlik ilkeleri çerçevesinde devam ettirmeliyiz. Ülkemizin tek başına salgının üstesinden gelmesi yetmez. Dünyanın tamamının da aynı başarıyı elde etmesi gerekiyor, dedi.
Tabii çok e, yoğun bir süreçten geçtik aslında. E, maske, mesafe ve temizlik konusunda özellikle dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bir de e, aslında biz yeniden normale dönüş sürecini yaşıyoruz. Kontrollü bir sosyal, sosyal hayatımız olması lazım bugünden itibaren. E, tabii bazen ben bakıyorum hemşerilerimiz sokakta meydanda gezerken e, maskesiz gezdiklerini gördüğümüz günler de oldu. E, ben buradan tekrar hemşerilerime özellikle rica ediyorum. Maskeye, mesafeye ve temizliğe dikkat edeceğiz. Sosyal hayatımızı kontrol altına alacağız. Bundan ötesi şu anda yok. E, virüs devam ediyor. Bunun da bilinci içerisinde olmalıyız. Bugün e, İstanbul'dan meslek mensubu arkadaşlarım gelmişti, ziyaret ettiler. E, onların ruh halini görünce anladım ki biz Aksaray ili olarak gerçekten çok rahat bir iliz. E, bunlar maskesiz hiçbir tarafa girmiyorlar arkadaşlar. E, ben de dedim ki yani biz hani dışarıda maske takıyoruz ama bulunduğumuz ortamda e, böyle e, arkadaş ortamında çok fazla maske kullanmıyoruz. Onlar maskeyi dahi çıkartmadılar sağ olsunlar. E, bunu belki yaşayan biliyor. Çünkü kendi eniştesi koronaya yakalanmış arkadaşımızın anlattı. E, bütün aile efradına dedi e, bulaştı. Biz gitmediğimiz için bize bulaşmadı. Ee, İnşallah Allah yaşatmadan ders almayı nasip etsin ve kontrollü sosyal hayatı bizden e, şu anda mutlaka önemsememiz gerekiyor bize.
Evet.
Tabii vaka sayımız diğer illere göre gerçekten e, azımsanamayacak kadar e, düşük ama e, bu şu demek değil, hiç yok demek değil. Mutlaka tedbirlerimizi alacağız başta da söylediğimiz gibi. Bizim e, kronik hastalarımızdan özellikle bir e, ona yakın vefatımız oldu. Ben buradan bütün e, vefat eden hemşerilerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Yakınlarına da sabır diliyorum. E, aşağı yukarı yüz elliye yakında korona testi yapılan e, ve pozitif çıkan hastamız oldu. E, bu bugün de belki üç hastamız var, yarın beş hastamız olacak. İnşallah olmaz ama e, bu yüzden e, kesinlikle bu tedbirlere dikkat etmemiz lazım. Ben başhekimimizle, e, Sağlık İl Müdürümüzle her gün e, bir vesileyle görüşüyorum. E, ilk sorduğum sorulardan bir tanesi de e, korona hastamız var mı diye. E, şu anda e, Çok böyle sayının artması gibi bir problemimiz yok. Ama biliyorsunuz geçen bir taziyeydi galiba. Bir taziyede herhalde doksan kişiye bir anda bulaştırmışlar.
yüz altmış kişi Sayın Sağlık Bakanı.
Sonra yüz elli oldu. Belki daha da artmıştır. Yani bunu e, dikkat almamız lazım. Özümsemek lazım ve e, kesinlikle tedbir elden bırakmamak lazım. on bir Mart itibariyle e, bu virüsün ortaya çıkmasıyla zaten Sağlık Bakanlığımız ve hükümetimiz gerekli tedbirleri açıkladılar. Biz de teşkilatlar olarak bu süreçte hem belediyemizle hem de valiliğimizle e, irtibatlı haldeydik. Ve koordinasyon sürecinde e, biz de bilgi sahibi olduk. E, tabii biz bu arada teşkilatlar olarak e, bütün altmış beş yaş üyesi, ulaşabildiğimiz altmış beş yaş üyesi, e, partimiz üyesi e, arkadaşlarımızı aradık. Kadın kollarımız bir taraftan, gençlik kollarımız bir taraftan, bizler bir taraftan. E, hiç boş durmadık, onu söyleyeyim. E, üye aramalarına yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlere ulaştık bayramdan önce, onu da söyleyeyim. E, ben bu arada tabii esnaflarımızı ziyaret ettim ilk etapta. E, mesela esnaflarımızın şöyle sıkıntıları vardı. İşte başvuru yapıyoruz, kredi talebimiz var ama e, işte şu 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 şartlar öne sürülüyor gibisinden falan. E, ertesi gün veya bir, birkaç gün sonra Cumhurbaşkanımızla yaptığımız toplantılarda, il başkanlar toplantısında telekonferans yöntemiyle ben bunu kendisine izah ettim. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım, esnafımız krediye müracaat ediyor, kredi başvurusu yapıyor ama orada şöyle bir şart koyuyorlar. Bundan dolayı esnafımızın birçoğu yararlanamıyor dedim. E, prosedürün azaltılması konusunda Cumhurbaşkanımız orada e, Maliye Bakanımıza talimat vermişti. Ertesi gün e, bir açıklamayla onların hafifletilmesi oldu. Ben tabii bu süreçte iş adamlarımızla görüştüm. E, onlar neler yapabilir? İşte gıda yardımıdır, sosyal yardımlardır e, gibi e, S T K başkanlarımızla, oda başkanlarımızla, mesela kuaförler odası başkanımızla görüştüm. Bunların esnaflarının dükkanları kapanmıştı, e, zorunlu olarak işte bir şeyler yapabilir miyiz diye az da olsa bir şeyler yapma şansımız oldu. Tabii bu arada bizim e, kırk iki bin üyemiz var aşağı yukarı. E, bunlarla S M S kampanyasına katıldık. Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına katıldık. Yine iş adamlarımızı harekete geçirdik sağ olsunlar. Aksaray'dan e, o gün itibariyle e, bir hafta içerisinde dört yüz altmış bin liraya yakın nakit para desteği Biz Bize Yeteriz kampanyasında e, katılım sağlandı. Ben buradan bütün hemşehrilerimize de teşekkür ediyorum. E, yine e, tabii bu süreçte şehit ailelerimizi aradım ben. Yani benim için çok önemliydi.
Evet.
E, ulaşabildiklerimi, arayabildiklerimi, hal hatır sordum. Annelerimizin anneler gününü kutladım. Anneler gününde özellikle. E, babalarımızı hal hatır sorduk. Onların bir isteklerinin olup olmadığını sorduk. Tabii biz Bu vatan için canını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Aksaray'da son zamanlarda özellikle bir bazı gruplaşmalardan bahsediliyor. Var mı böyle gruplaşmalar?
Aslında e, ben hiç olduğunu düşünmüyorum. Yani işin açığını söyleyeyim. Yani bunu samimiyetle de söylüyorum, yürekten söylüyorum. E, çünkü ben bütün il başkanlarımıza eşit mesafedeyim ve hepsini e, ziyaret eder, görüşürüm. Hatta belediye seçimlerinde biz il başkanlarımızı, önceki dönem görev yapan ilçe başkanlarımızı davet ettik e, partide. Dedik ki e, beraber strateji üretelim. Seçim sürecini beraber götürelim. E, milletvekillerimizin de olduğu bir ortamdı. E, belediye başkan adaylarımızın da olduğu bir ortamdaydı. E, böyle bir süreci yaşadık biz. E, ama şu var, yani bir beklentisi olan arkadaşımız vardır, karşılanmamış olabilir. İşte bir görev almak isteyen arkadaşımız vardır, bu dönem olmamıştır. Ben siyasette şuna inanırım, hiçbir zaman küslük olmaz siyasette. Ben iki bin on dörtte il başkanı adayıydım. iki bin on dörtte. Kadir Başkan'ın seçildiği, atandığı dönemde. E olmadı. Ben köşeme çekilip küsmedim. Yine partimin arkasındaydım. Yine parti çalışmalarına katıldım. Zaman el verdiği müddetçe. E, yolumuza devam ettik. E, bugün Cenab-ı Allah il başkanlığı nasip etti. E, yarın bir başka arkadaşımız devralacak. Bu gayet normal bir şey. Bunu da hoş görmek lazım. Bu bir bayrak yarışı. E, geçen işte e, dönemlerde belediye başkanlarımız vardı. Nevzat Bahtiyar, Şahin Yazgı. Bugün Evren Başkan var. Yarın belki bir başkası olacak. Önemli olan şu. Ben buna inanıyorum. E, bu makamlarda bulununca, bulunan süre içerisinde hoş bir seda bırakabilmek, bir şeyler yapabilmek, e, heyecanla koşmak, memleketi için bir şeyler yapabilmenin heyecanı içerisinde olmak lazım. Değilse bu makamlar zaten süreli. Ben göreve başlayalı daha dün gibi iki buçuk sene olmuş. Eylül'de üç sene olacak. Daha ben birçok e, beldemizi belki ziyaret edemedim. Yetişemedim. Belki birçok köyüme gidemedim. Yani bir tur attıysam ikinci tura atamadım, gidemedim. Yani o zaman o kadar çok çabuk geçiyor ki. Ve mesela her hafta Ankara'ya giderim. Tabii korona süreci gelince belki bunları askıya aldık ama ondan sonra tekrar başlarız inşallah. Ee, Ankara'da bakanlıkları ziyaret ederiz, koştururuz, koşarız. İnanın zaman da yetmiyor bazı şeylere. E burada hemşerilerimizi dinlemek zorundasınız. Partide en azından günde üç dört saatinizi ayırmak zorundasınız. E ilçeleriniz var, beldeleriniz var, köyleriniz var. Komple bir teşkilatınız var. Yönetimleriyle beraber e, aşağı yukarı bin beş yüze yakın yönetimlerimiz var bizim. Evet. İlçelerimize beraber. E, kırk iki, kırk iki bin üyemiz var. E, bunların hepsinin kendine göre meşguliyetleri var. E, zaman da çabuk geçiyor, onu da söyleyeyim. Ama bu şu demek, yani biz bir göreve başlamışsak artık önceki dönem olmaya talip olmuşuz demektir.
Olağan İl Kongresi'nde Hüseyin Altınsoy tekrar aday mı?
Aday olacağız. Öyle gözüküyor şu anda. Ama tabii siyasette dediğim gibi yirmi dört saat çok uzun bir süre. Ama şu anda yapılan istişarelerde gördüğüm kadarıyla bir adaylık süreci olacak. Cumhurbaşkanımız bize bu bayrağı emanet etti. Em- emanetini en iyi şekilde kullanmanın yoluna bakacağız son güne kadar. Ha yarın der ki e, biz başka bir arkadaşla devam edeceğiz. Emaneti bırak der. Biz o gün bırakırız. Yani bunun gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Ama e, şu an itibariyle adaylığımız söz konusu olan bir il kongresinde e, tekrardan adayız.
Yani öyle şu anda öyle bir temayül var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
İnşallah hayır olur.
Aksaray'da iki bin yirmi yılının ilk mahsulü olan arpa on iki ton olarak Aksaray Ticaret Borsası'na getirilerek ilk satışı yapıldı. Nüfusunun yüzde sekseninin tarım ve hayvancılıktan geçimini sağladığı Aksaray'da yılın ilk mahsulü olan arpa, merkeze bağlı Altınkaya köyünden on iki ton gelerek Aksaray Ticaret Borsası'nda satışa sunuldu. Aksaray Ticaret Borsası'nda işlem gören yılın ilk mahsulü arpanın kilosu bin üç yüz elli T L'den satılırken ayrıca ilk hasat mahsulün tamamını bir firma satın aldı. Öte yandan Aksaray Ticaret Borsası'na yılın ilk ürününü getiren üreticiye Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök tarafından bir adet çeyrek altın hediye edildi. Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök, sezonun başladığını ve hayırlı uğurlu olması temennisinde bulunarak bu yılın ilk ürünü Altınkaya beldemizden geldi. Üretici kardeşlerimizi kutluyor ve bundan sonraki ürünlerinin de bol, bereketli, hayırlı, kazançlı olmasını diliyorum. İnşallah sezonumuz başlamıştır. Ara sezonu bugün itibariyle başladı. Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun dedi. Yılın ilk mahsulünü getiren üretici Şevket Atu ise ben de vermiş olduğunuz çeyrek altını sizlerin huzurunda Kimsesiz Çocuklar Yurdu'na bağışlayacağım şeklinde konuştu.
Gel, gel arkadaş. Evet, bu yılın ilk ürünü Altınkaya beldemizden geldi. Üretici kardeşlerimizi kutluyor. Bundan sonraki ürünlerinin de bol bereketli, hayırlı kazançlar olmasını diliyorum. Aynı zamanda tüccarımıza da ilk ürünü bin üç yüz elli T L'den aldığı için tebrik ediyorum. İnşallah sezonumuz başlamıştır. Arpa sezonu bugün itibariyle başladı. Aksaray'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de bu vermiş olduğunuz hediyeyi huzur... Ben de bu vermiş olduğunuz çeyrek altını sizlerin huzurunda kimsesiz çocuklar yurduna bağışlayacağım. Huzurumuzda.
Bir apartmanın havalandırma boşluğuna düşen yavru kedi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Aksaray'da bir apartmanın havalandırma boşluğuna düşen yavru kedi itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla kurtarılarak özgürlüğüne kavuştu. Olay Taşpazar Mahallesi sekiz yüz kırk altıncı sokakta bulunan Özsevindi apartmanının zemin kat havalandırma boşluğunda yaşandı. Edinilen bilgiye göre havalandırmadan kedi sesleri duyan apartman sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Çağrı merkezi olay yerine itfaiye ekibi sevk ederken bir süre sonra olay yerine gelen itfaiye ekipleri ekipmanları ile birlikte yaptığı müdahaleyle kısa sürede havalandırma boşluğundaki kediyi çıkartarak kurtardı. Havalandırma boşluğuna nereden geldiği anlaşılmayan yavru kedi yeniden doğaya bırakılarak özgürlüğüne kavuştu. Ağaçta ayağına ip dolanıp mahsur kalan yavru karga itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Aksaray'da ağaç üzerinde bulunan ipe ayağı dolanan ve ağaçta mahsur kalan karga yavrusu itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kurtarılarak ayağında oluşan yara nedeniyle veterinere teslim edildi. Olay Ereğli Kapı Mahallesi'nde bulunan boş bir arazideki ağaçta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ağaçta bir karganın mahsur kaldığını fark eden vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine acil çağrı merkezi tarafından olay yerine itfaiye ekibi sevk edildi. Bir süre sonra olay yerine gelen itfaiye ekibi itfaiye aracındaki merdiven aracılığıyla ağaçtaki kargaya ulaşarak kısa sürede karganın ayağına dolanan ipi çözdü. Kargayı ağaçtan indiren itfaiye ekipleri daha sonra ayağından oluşan küçük bir yara nedeniyle kargayı veteriner hekime teslim etti. Aksaray'da uyuşturucu tacirlerine yönelik gerçekleştirilen operasyonda on iki kişi gözaltına alındı. Aksaray'da uyuşturucu ticareti yapan ve kullanan şüphelilere yönelik bir haftada beş ayrı operasyon düzenleyen polis, çeşitli uyuşturucu maddelerle birlikte on iki kişiyi gözaltına aldı. Operasyonlar Aksaray merkezde bulunan beş ayrı farklı mahallede gerçekleştirildi.
Edinilen bilgiye göre kent genelinde uyuşturucu tacirlerine yönelik geniş çaplı araştırma ve takip başlatan İl Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucu ticareti yaptıkları, uyuşturucu kullandıkları şüphesiyle on iki şüpheliyi takibe aldı. Teknik ve fiziksel olarak takip yürüten KOM ve N S M ekipleri yapılan takip sonucu birçok delile ulaştıktan sonra operasyon için düğmeye bastı. Bir hafta içerisinde beş ayrı operasyon düzenleyen ve on iki şüpheliyi yakalayan ekipler ev ve iş yerlerinde yapılan aramalarda beş yüz yetmiş iki gram plaka esrar, yedi gram skunk, üç gram toz esrar, altı gram metamfetamin ve dokuz gram eroin maddesi ele geçirdi. Aksaray İl Emniyet Müdürlüğü'nde sorgulanan on iki şüpheli daha sonra Aksaray Adliyesi'ne sevk edildi. on iki şüpheliden dördü tutuklanarak cezaevine gönderilirken altı şüpheli adli kontrol şartıyla serbest kaldı. iki şüpheli ise Cumhuriyet Savcılığından serbest bırakıldı. Sırada hava durumu.
Prefabrik yapı sektörünün öncü markası Stilhaus'la ev sahibi olmak çok kolay. Pratik, ekonomik ve dayanıklı yapılar üreten Stilhaus, farklı kat seçeneklerinin yanı sıra istenilen metrekare ve renk seçenekleriyle sizleri hayallerinizdeki eve kısa bir süre içerisinde ulaştırıyor ve en ideal yapıları vizyon edinmiş olan Stilhaus, sizin güvenliğinizi ön planda tutuyor. Detaylı bilgi için dört yüz kırk dört doksan altmış sekiz nolu kurumsal hattımızı arayabilirsiniz.
Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.